Açıklanıyor.
Şimdi vallahi onu ben de anlamıyorum. Bak. Türkiye'de infaz sistemi bir acayiptir. Ben e, bakanlığım sırasında Alman e, Adalet Bakanlığı'ndan bir yazı gelmişti. E, Türkiye ile Almanya arasında bir anlaşma vardır. Bir Türk vatandaşı Almanya'da mahkum olursa belli bazı şartlar gerçekleştiği takdirde hapis cezasını Türkiye, Türk cezaevinde çekebilir. Bir Alman Türkiye'de mahkum olmuşsa bazı şartlar gerçekleşirse cezasını, hapis cezasını Alman hapishanesinde çekebilir. Talepte bulunur yani, tamam mı? Böyle bir ikili anlaşma var. Şimdi bize Almanya'dan bir yazı geldi. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Diyor ki yazıda, ya diyor biz diyor e, Türk vatandaşını e, sekiz yıl hapse mahkum etmişiz diyor. Bu Türk vatandaşı ben cezamı Türk cezaevinde çekmek istiyorum diye bize müracaat edince Türkiye'ye göndermiş bulunuyoruz diyor yazı. Cezasını Türkiye'de çekmesi lazım sekiz yıl. Bakıyoruz adam üç yıl sonra tekrar Almanya'da karşımızda diyor. E bu nasıl bir infaz rejimi ya sizdeki diyor yazı. sekiz yıla mahkum. üç yıl sonra Almanya'da adamı yine karşımda görüyorum diyor. Şimdi ben bu yazıyı okuyunca çok sıkıldım yani. Bizim infaz sistemimizde bir sıkıntı var. Yani üçte birini bir kere kafadan at, çekmiyorsun. Ötekinde de iyi hal indirimi, bilmem ne indirimi, oradan da biraz atıyorsun. Yani e şimdi bu yani e, bunlar doğru uygulamalar değil. Bunların düzeltilmesi ve infaz rejimiyle bu kadar oynanmaması lazım. Çünkü e, halkta, <clears throat> toplumda bir cezasızlık algısı oluşuyor. Adamı ben bıçaklarım, anasını satayım, orasını burasını bıçaklarım, keserim her tarafını. Sekiz yıl. Onun da yatarım ben sekiz yılın, beş yıl, üç yılını yatarım, beş yılını dışarıda atar çıkartırlar beni üç yıl sonra. E, e, ama şimdi öteki mağdura yazık günah değil mi? Belki bütün ömrü boyunca sakat kaldı o bıçak darbeleri yüzünden. Hayatı hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Bak ben de büyük bir ameliyat geçirdim iki bin on sekiz yılında. E, arkamı olduğu gibi böyle kestiler yani iki karış sırtımı kestiler. E, eskisi gibi değilim ki iki bin on sekizden öncesi gibi değilim. Yani bıçak değmeye görsün insanın vücuduna. Allah korusun.
E, veya e, silahla ateş etti. E, bacaklarında tahribat oldu. E, veya omuriliğine rastladı. Bütün ömrü boyunca tekerlekli sandalyede gitmeye mahkum, hissizleşti her tarafı. Ya şimdi e, sen e, bunu çıkartırken mağdura sordun mu? Ya ben bunu çıkartacağım ne diyorsun diye. Af da öyle. Affı sen af çıkartıyorsun. E mağdura sordun mu ya ben af çıkartacağım ne düşünüyorsun diye? Tekerlekli sandalyede dolaşana. Şehite sordun mu? Gaziye sordun mu? Şehite soramazsın ki. Gaziye sordun mu? Ben af çıkartıyorum diye. Öyle kendi kafana göre af. E, öyle şey yani. Bunlar onun için e, sıkıntılı kurumlar. Bunları çok eski Osmanlıca suhuletle derler. Suhuletle kullanacağım. Böyle ateş gibi elinle uçlarıyla böyle dokunarak kullanacağım bu kurumları. Bu kurumları böyle şeye tuttuğun zaman yanarsın, ellerin yanar. Bunları dikkatli kullanacaksın. Evet Enes, durum böyle.